Batık kıllar nasıl çıkarılır? Batık kıllar normal gibi yukarı ve dışarı doğru çıkmak yerine cildin altında uzar. Saç uzamadığı için yanlara doğru uzar. Tahmin edebileceğiniz gibi bu idealden daha azdır ve bazı gerçek sorunlara neden olabilir. Batık kıllar doğal olarak kıvırcık kılları olan ya da kalın kılları olan kişilerde daha sık görülür. Bazen bir saç folikülden ayrılmadan önce derinin altına hapsolur ve bu da kıl büyümesine neden olur. Bazı cilt ve saç tipleri diğerlerine göre batık kıllara veya yara izlerine daha yatkındır. Özellikle çok kalın veya kıvırcık tüyleriniz varsa batıklardan, yara izlerinden tamamen kaçınmak zor olabilir. Batık kıllarınız varsa kesinlikle onu cımbızla çıkarmaya çalışmayın. Eğer batık kıllarınız varsa çıkarmaya çalışmayın ya da koparmaya çalışmayın. Batık kıllar nefes alsın. İç içe geçmiş kıllar vücudunuzun genel olarak giysilerle kaplı bir bölgesinde bulunuyorsa tahrişi önlemek için sürtünebilecek sıkı bir şey giymeyin. Bu alanı temiz ve nemli tutun. Cildi yumuşatmak için ılık kompresler de kullanabilirsiniz. Bu da batık kılların kendi kendine çıkmasını kolaylaştırır. Kıvırcık veya kalın tüyleriniz varsa batık kıllar ve neden oldukları yara izlerinden kaçınmak için cildinize sık sık peeling yapın. Eksfoliasyon ayrıca ölü cilt hücrelerinin ve döküntülerin cilt yüzeyinden temizlenmesine yardımcı olur. Genel olarak cildinizde bir veya daha fazla küçük kırmızı kabarıklıklar görürsünüz. Küçük sivilcelere benziyorlar. Ayrıca ağrıyan veya çıban gibi görünen daha büyük bir şey de görebilirsiniz. Vücudumuz kıllarla kaplı olduğu için batık tüyler vücudun her bir yerinde olabilir. Ancak tıraş edilen alanlarda olma olasılığı daha yüksektir. Bunun nedeni kısmen bu alanların daha kısa, kıvırcık ve kalın tüylere sahip olma eğiliminde olmasıdır. İç içe geçmiş kılların oluştuğu en genel bölgeler yüz, boyun, koltuk altları, sırt, göğüs veya kasık bölgesidir. Enfeksiyon da dahil olmak üzere batık kıllardan kurtulmanın önemli olmasının birçok nedeni vardır. Batık tüyler cildi deler ve hem yüzeyin üstünde hem de altında hasara neden olur. Yüzdeki kıl dönmesi kadınlar için daha az olası olsa da en iyimizin başına gelir. Genel olarak kadınlar iç içe geçmiş tüylerin daha çok bacaklarda, koltuk altlarında ve kasık bölgelerinde göründüğünü görme eğilimindedir. Batık kılları hafife almayın. Çok ciddi sorunlar doğurabilir.